Alman çoban köpeği. Dünyanın en popüler evcil hayvan türlerinden biri olan Alman kurdu zekasıyla ünlü bir ırktır. Diğer cinslerden ayrılan en önemli özelliklerden biri de itaatkar oluşlarıdır. Bu nedenle iyi eğitildikleri zaman yapabilecekleri insanı hayrete düşürebilir. Emniyet ve sağlık teşkilatlarının en çok kullandığı köpek cinslerinden biri olan Alman kurtlarının İkinci Dünya Savaşı'nın en kritik mücadelelerinden biri olan Stalingrad Savaşı'nda kullanıldığı da bilinmektedir. 2 numara Rottweiler. 1993 ila 1996 yılları arasındaki köpek saldırılarından ölenlerin yarısının katili bu ırk köpekleridir. Halen günümüzde de ölümcül saldırılarla insanları tehlikeye atmaktadır. Görünüş itibarıyla da gayet tehlikelidir. Bir ısırık kuvveti yaklaşık olarak 1188 ila 1460 Newton arasındadır. 1 numara Pitbull. En popüler köpek türlerinden bir tanesidir. Ancak şöhretlerinin pek de olumlu yönde yayıldığı söylenemez. 90'lı yıllardan itibaren bizim medyamızda da yer alan pitbull dehşeti haberleri sayesinde insanların aklına tehlikeli köpek denince ilk gelen tür oldular. Sadece geçtiğimiz yıl 22'den fazla kişinin ölümüne sebep olmuştur. Saldırganlık nedeni pek bilinmemektedir. En son yapılan araştırmalara göre diğer ırk köpekleriyle karşılaştırıldığında çocuklara karşı saldırma eğilimi %95 daha fazladır.